Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı günler değerli dostlar. Hepimiz bir aile olarak birbirimize iyiliği, güzelliği hatırlatıp bu dünyaya geliş maksadımıza yönelik bir yolculuk yapıyoruz. Hazreti Allah insanlığa bakışı nasıldır? İnsanlıkla ilgili değerlendirmesi ve kanaati nasıldır? Bakın Cenab-ı Allah melekleri yaratmış. Melekler Allah'a kulluk ediyorlar. İnsan Hazreti Allah'ın tercih ettiği bir projedir. İnsanlık projesi Hazreti Allah'ın özel olarak tercih ettiği bir projedir. Bu projede Hazreti Allah kendisine muhatap olabilecek mahiyette bir insan tasarlamış. Bu insan itiraz ediyor. Bakın biz hepimiz içimizden gelen bazen itiraz ediyoruz, bazen şikayet ediyoruz. Bu bize verilmiş müthiş bir imkan, müthiş bir ihsan, müthiş bir potansiyel. Kendini sorgulayan, yaratılışını sorgulayan, yaratıcısını sorgulayan bir insan var karşımızda. Nasıl bir irade vermiş Allah? Ve Hazreti Allah insanların iradesini baskılayıp zorla Müslüman olmalarını istemiyor. İslamiyet'te la ikraha fiddin, zorla Müslüman etmek yoktur. Önüne deliller sunarsın, izahlar sunarsın, kendi hür iradesiyle, kendi tercihiyle kabul ederse eder. Şimdi bizi yoktan var eden, göz veren, kulak veren, burun veren, dil veren, damak veren, bütün latifeleri veren, müthiş bir potansiyelde yaratan, yani bana beni hediye eden, sana seni hediye eden, sana ananı, babanı, kardeşini, en yakınlarını hediye eden Hazreti Allah bir de bize ebed vaat ediyor. Kullarım ölmeyeceksiniz, ebediyen var olacaksınız, bunu vaat ediyor. Şimdi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın beyanlarında, Hazreti Allah'ın beyanlarında biz şunu görüyoruz. Hazreti Allah, mesela Yunus suresi, gerçek şu ki Allah insanlara zerrece kötülük etmez. Allah kullarına zulmetmez. Ayet. Ve biz şunu görüyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bize şunu öğretiyor. Mesela dişin mi ağrıdı? Günahına kefaret oluyor. Mesela başın mı ağrıdı? Günahına kefaret oluyor. Mesela için mi sıkıldı? Günahına kefaret oluyor. Gurbette yalnız mı kaldın? Selam verecek dost mu bulamıyorsun? Günahına kefaret oluyor. Şimdi Allah kullarına şöyle yapıyor. Sen manen yükselmen için yapman gereken gayreti, ibadeti yapmadığın zaman ya da yapıyorsun ama çok daha yüksek bir makama çıkmak istiyorsun. Musibetlerle, sıkıntılarla seni kanatlandırıp daha yukarıya çekiyor. Bunun çok örnekleri var.
Öbür taraftan Cenab-ı Allah kuluna mesela dua ediyorsun. Allah'ım beni işte şurada şu muvaffakiyeti ver bana. Allah vermiyor. Efendim diyor ki mahşer meydanına gittiğinde Cenab-ı Allah sana bir şey gösterir. Şunlar senin kulun. Allah niye bunlar benim? Sen dünyada benden dua edip istemiştin. Ben senin iyiliğin için dünyada vermemiştim. Ama şimdi veriyorum. Bak bunlar hadislerde var. O zat der ki Allah'ım keşke dünyada hiçbir isteğimi vermeseydin de buraya bıraksaydın. Mesela birisi ama. Efendim diyor ki öyle bir göz verilir ki ona cennette. Hiç kimsenin gözü öyle değil. Herkes der ki Allah'ım keşke dünyada bizim de gözümüz görmeseydi de burada bunu alsaydık. Şimdi şuna gitmek istiyorum. Mesela Efendimiz Hazretleri zamanında bir zatın çocuğu vefat ediyor. Ya Resulullah diyor, çok sevdiğim bir evladım vardı. Vefat etti, şuraya gömdüm. Ama çok üzülüyorum. Küçücüktü. Çok üzülüyorum. Çok hüzünleniyorum. Efendimiz diyor ki onun sesini duymak ister misin? İsterim ya Resulallah. Ya filane lebbeyk ya Resulallah. Bunlar senin anne ve baban. Onların yanına gelmek ister misin? Kütüb-i Sitte'de geçen hadis bunlar. Hadis-i şerif. Allah bize melekut cephesini gösteriyor. Bakın işin bize bakan tarafı var, bize Allah'a bakan tarafı var. Allah'a bakan tarafında asla en küçük bir sıkıntı, en küçük bir şer, en küçük bir kulun zulmü, musibete uğratılmışlığı yok. Onun tarafı hep parlak. O zat diyor ki çocuk, ya Resulallah Allah bana burada onlardan daha sevimlisini verdi. Müsaade ederseniz ben burada yaşamak istiyorum. Annesi babası mutlu oluyor, mütebessim halde dönüyorlar. Mesela Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hanımı Hatice anamız çocuğu süt emerken vefat ediyor. Ya Resulullah diyor, hüzünleniyor. Keşke süt devresini tamamlasaydı. Efendimiz diyor ki ya Hatice, Allah ona senin suretinde bir meleği görevlendirir. O süt emme devresini orada tamamlar. Yani işin melekut cephesi, Cenab-ı Allah'a bakan cephesi hep parlak. Hızır Aleyhisselam'la Musa Aleyhisselam'ın hatırlarsanız Kur'an-ı Kerim'de yolculuğunda üç tane hadise yaşanıyor. Musa Aleyhisselam itiraz ediyor. Sonra Hızır Aleyhisselam izah ediyor ki bunun hepsi Allah'ın emriyle ve maslahat gözetilerek gerçekleştirilmiş. Yani mesela yağmur yağdırılmasında mutlak hayır var. Ha birisi bundan zarar görmüş olabilir. O zarar görmesi o yaratmayı şer haline getirmiyor. Bir aslanın bir sürüye saldırıp o sürünün içerisindeki zayıf, hasta, yaralı, ihtiyarlamış birini yiyip rızkını temin etmesinde bir acı çekme manasında Cenab-ı Hak o acıyı ondan kaldırıyor. Bununla ilgili ifadeler de çok. Öbür taraftan da sürüyü temizleyip kurtarıp sürünün neslinin devamını temin ediyor. Yani bize bakan tarafla Allah'a bakan taraf arasında çok farklı şeyler var. Efendimizin beyanıyla biz Hazreti Allah'a hüsnü zan besleme ile mükellefiz. Bu şu demek: Hazreti Allah'ı tanırsak Allah'ın abes yapmayacağını, çirkin yapmayacağını, lüzumsuz iş yapmayacağını, zulmetmeyeceğini, bir taşla kırk vuracak binlerce hikmetleri hedef güdeceğini görürüz. Allah bu firaset ve bakış açımızı versin ve Hak dostunun tabiriyle Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler noktasına Cenab-ı Hak inşallah bizi firasetimizi ve imanımızı yükseltsin. Allah'a emanet olun efendim.